SÖKE'nin ana haber bültenine hoş geldiniz. Ben Necla Baydemir Tuncer. Söke'de 20.454 kişi Covid aşısı oldu.
Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği program çerçevesinde Covid-19 aşılamaları devam ediyor. Söke'de 65 yaş üzeri gerçekleştirilen Covid-19 aşılamalarında 20.454 kişinin aşılandığı öğrenildi. Yapılan aşı miktarının hedeflenen sayının %73.5'ine ulaştığı ifade edildi. Ayrıca yüz yüze eğitimin başlamasıyla birlikte aşılama çalışmaları başlayan öğretmenlerde şu ana kadar 300 civarında öğretmenin aşılandığı ifade edildi.
Evet, öğretmenlerimizle ilgili aşılamanın Şubat ayının işte son haftasında gündeme geleceğini daha önce konuşmuştuk. Öğretmenlerimiz sağlık kuruluşlarında, ilgili sağlık kuruluşlarında aşılarının yapılmasının söz konusu olacak. Sağlık Bakanlığı bu konuyla ilgili planlamayı yapıyor. Biz kendilerine 1 milyon 259 bin okul çalışanımızın listesini geçtiğimiz haftalarda iletmiştik.
Okul yolundaki tehlike öğrenci velilerini tedirgin ediyor.
Söke Çayı'nda ıslah çalışması devam ederken Cumhuriyet Mahallesi ile Yenican Mahallesi'ni birbirine bağlayan Halk Köprüsü girişlerinde oluşan göçükler öğrenci velilerini tedirgin ediyor. Veliler tehlikeli buldukları yolda çocuklarını okula kendileri bırakıyor. Ali Rıza Efendi Okulu velileri çay düzenlemesiyle birlikte kenarlara yapılan korkuluklardan dolayı memnun olduklarını dile getirirlerken köprü kenarlarında oluşan çukurlukların bir an önce kapatılmasını istiyor. Bu çukurlar sadece yayalar için değil, yolda seyreden araçlar için de büyük tehlike oluşturuyor.
Kaymakam Soner Zeybek vergi haftasında Vergi Dairesi Müdürlüğü'nü ziyaret etti.
Söke İlçe Kaymakamı Soner Zeybek, vergi haftası kapsamında ilçemiz Vergi Dairesi Müdürlüğü'nü ziyaret etti. Vergi Dairesi Müdürü Semra Sakınç'tan yapılan çalışmalar hakkında bilgi alarak vergi haftalarını kutladı. Kaymakam Soner Zeybek, Vergi Dairesi'nde çalışan personelle de bir süre sohbet etti. Tüm vergi dairesi çalışanlarının vergi haftalarını kutlayarak çalışmalarında başarı dileklerinde bulundu.
Aydın Valiliğinden vatandaşlara AFAD gönüllüsü olun çağrısı.
Aydın Valiliği vatandaşları AFAD gönüllüsü olmaya davet ederken Aydın'da 3000 AFAD gönüllüsü olduğunu açıkladı. Acil Durum Yönetimi Başkanlığı AFAD, ülke genelinde gönüllü sayısını arttırmak istiyor. Afet yönetiminin herhangi bir evresinde gönüllü olarak rol almak isteyen gerçek ve tüzel kişilerin sürece dahil edilebilmesi amacıyla programlar yürütülüyor. Vatandaşlar afetlerde kendilerine ve sevdiklerine yardım edecek önemli bilgi ve becerilere sahip olmak için E-Devlet üzerinden AFAD gönüllüsü başvurusu yapabiliyor. Gönüllü adayları gönüllülük sistemi kapsamındaki eğitim, faaliyet ve görevleri gönüllülük portalı üzerinden takip edebiliyor.
Gönüllülük projesi, afet öncesi, esnası ve sonrası faaliyetlerde gönüllü olmak isteyen vatandaşlara görev alanlarında eğitimler veriyor ve gönüllülük sistemi içerisindeki performanslarını takip ediyor. Herkese açık uzaktan eğitimler ve sonrasında yüz yüze eğitimlerle devam edecek olan gönüllülük projesi, gönüllülerin katılımını ve bilgilendirilmesini kapsayan bir sistem olarak kurgulandı. Başvurular nasıl yapılacak? AFAD gönüllülük sistemine başvurular E-Devlet üzerinden alınıyor. Başvuru yapan kişiler SMS ve e-mail yoluyla portala yönlendiriliyor. Birlikte daha güçlüyüz. Afet ve acil durumların meydana getireceği maddi ve manevi zararı en aza indirmek ve toplumu daha dirençli hale getirmek için haydi hep birlikte AFAD gönüllüsü olmaya.
Kadının başaramayacağı iş yok. Artık erkek mesleği diye bir kavram da yok. Söke'de benzinlikte çalışan Yasemin Poyraz bunun güzel örneklerinden biri.
Öncelikle kolay gelsin. Neler söyleyeceksiniz? Petrol ofisinde pompacı olarak görev yapıyorsunuz.
Evet, bir bayan olarak ilk önce tabii ki zorlukları var.
Evet.
Yok değil. Ama hiçbir kadın bunu başaramayacağı anlamına gelmez.
Evet.
Kadın ve erkek eşit olduğu sürece bütün kadınlar bunun üstesinden gelebilir.
Evet.
Opet'in de Kadın Gücü projesine katılmak isteyen bütün tüm bayanlarımızın yani çalışma alanlarında sahada olmalarını istiyoruz.
Evet.
Kadın Gücü projesinde yer almalarını istiyoruz. Bu arada 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun.
SÖKE Emek Kültür ve Sanat Platformu 8 Mart'ta kadınlar için taleplerini dile getirdi.
Çeşitli sivil toplum örgütlerinin oluşturduğu SÖKE Emek Kültür ve Sanat Platformu taleplerimiz açık ve net dedi. Dile getirilen talepler şöyle: Kadınlara yönelik her türlü ayrımcılığı ve şiddeti önleyen yasal düzenlemeler acilen yapılmalı, İstanbul Sözleşmesi'nin tartışmalarına son verilmeli. Çalışma hayatında kadına yönelik her türlü ayrımcılık terk edilmeli. Esnek çalışma biçimlerine, cinsiyetçi iş bölümüne, ücret eşitsizliğine son verilmeli, güvenceli, düzenli işler yaratılmalı. Kadın istihdamının önündeki engellerden olan çocuk, hasta, yaşlı, engelli bakımı kamusal hizmet olarak sunulmalı. Ev işlerini kadının üstünden alacak sosyal politikalar uygulanmalı. Kapatılan kamu kreşlerinin yanı sıra tam zamanlı kamu ve mahalle kreşleri açılmalı. Kadını eğitimden, istihdamdan, yaşamdan koparan, çocuk yaşta evliliklerin hızla artmasına yol açan 4+4+4 eğitim sistemi hemen iptal edilmeli. 8 Mart kadınlar için ücretli izin günü sayılmalıdır.
Kadın erkek eşitliğini anlatan heykel Aydın'da sergilenmeye başladı.
Her yerde, her platformda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı o yolda biz kadınlar tüm gücümüzle ilerlemekteyiz.
Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin 8 Mart Dünya Kadınlar Günü için kadın erkek eşitliğini anlatan soyut heykel yarışması sonuçlanırken Aydınlı sanatçı Hediye Akoğlu tarafından yapılan heykel Aydın'daki yerini aldı. Heykelin açılış töreni gerçekleştirildi. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun ev sahipliği yaptığı törene Cumhuriyet Halk Partisi Aydın Milletvekilleri Süleyman Bülbül ve Bülent Tezcan, Cumhuriyet Halk Partili ilçe belediye başkanları, Cumhuriyet Halk Partisi il ve ilçe başkanları ve yönetim kurulu üyeleri ile partililer ve vatandaşlar katıldı. Akoğlu eserinde kadın ve erkeğin eşit olduğunda dünyayı kucaklayabildiğini anlattığını söyledi. Aydın Büyükşehir Belediyesi dün gerçekleştirilen heykel açılış töreni ile ilgili bugün sosyal medyada bir video paylaştı.
8 Mart bir kutlama günü değildir. Bir kadın mücadelesidir. Sadece geçen yıl 300 kadınımız, bu yıl ise ilk 2 ayda 58 kadınımız erkekler tarafından vahşice öldürülmüştür. İstanbul Sözleşmesi biz kadınların kırmızı çizgisidir. Hak mücadelesinde kadınlarımıza pozitif ayrımcılık bir gerekliliktir. Cumhuriyet Halk Partisi ve İyi Parti Büyükşehir Belediye Meclis üyelerine kocaman bir teşekkür ediyorum. Eğer bugün biz burada isek ve kadın erkek eşitliğini simgeleyen heykeli açabiliyorsak böylesine özel bir günde Büyükşehir İyi Parti ve Cumhuriyet Halk Partili meclis üyelerinin sayesindedir.
Söke Spor yeni sezon hazırlıklarına Torbalı ile oynayacağı maçla devam edecek.
2020-2021 sezonu amatör futbol ligleri ile ilgili kararlar açıklandı. Bölgesel Amatör Ligi yani BAL Ligi'nin Nisan ayı içerisinde başlaması bekleniyor. Bu kapsamda yeni sezon hazırlıklarını Söke Spor hız kesmeden devam ettiriyor. Söke Spor'un 10 Mart 2021 Çarşamba yani yarın saat 14'te bir hazırlık maçı oynayacağı belirtildi. Söke Spor Torbalı Spor hazırlık karşılaşması saat 14'te Söke Şehir Stadyumunda oynanacak.
Haberleri aktardık. Hepinize güzel bir akşam diliyoruz. Yarın akşam yine buluşmak umuduyla bizi izleyin, haberiniz olsun. Bizden haber bekleyin.